Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videomla karşınızdayım. Bugün yine TikTok'tayım gördüğünüz gibi. TikTok'ta geziniyordum, aklıma bir fikir geldi. Bugün TikTok'un yeni komik videoları çıkmış. Onları yazıp bu komik videolardan tam tamına üç yüz tane izleyeceğiz. Ama sizlerden küçücük abone istiyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Böyle videoların gelmesi için like'ları bastırın. Hadi bakalım. Komik videolar yazıyorum. İşte çıktı. İzliyoruz. En baştan başlayalım. Hadi bakalım. Ha bir de arkadaşlar e, gülmeme challenge yapıyoruz. Gülersem oyun biter. Hadi bakalım. Bu iki canım kaldı.
He's got the zoomies. Oh my god.
Şu an gülmedim arkadaşlar ama gülmemeye çalışıyorum.
Then there's Maggie's way.
Evet arkadaşlar, hepsi komikti. Bundan bundan izleyelim ya. Bun, bununki daha komik. Yok, burada daha çok yokmuş.
Acaba otuz dokuz kere bıçaklayıp gözlerini kaşıkla çıkarıp suratına kızgın yağ döküp bir de tecavüz edip sonra çalılara gelinlik giydirip attılar mı acaba? Acaba otuz dokuz kere bıçaklayıp gözlerini kaşıkla çıkarıp suratına kızgın yağ döküp bir de tecavüz edip sonra çalılara gelinlik giydirip attılar mı acaba? Acaba otuz dokuz
Hiç komik değil.
Fakir misin?
Evet.
Al şunu.
Oo. Hemen Gucci'ye gideyim. Oradan Prada'ya. Sonra iPhone on iki Pro Max alayım.
Bakıyorum hemen bir tarafa kalktı.
Bak iPhone dedi, iki bin on beş dedi.
Niye şimdi kalktı? Sonra da kalkabilirdi. Neden şimdi oldu o?
Oha ya. Hepsi bana denk geliyor.
Ay neler diyorum ben.
Değil.
Basıyorum, herkes hazır mı? Bastım. Basıyorum, herkes hazır.
Hiç komik değil.
Geceleri yakıyoruz, alemlere akıyoruz. Geceleri yakıyoruz.
<laughs> Allah seni.
Bir canım kaldı. Değil.
En iyi beş Kılıçdaroğlu. Birinci. Ters merdivenden inen Kılıçdaroğlu.
Ne ya? Şimdi araya başka açıyoruz. Abi o baştaki çok komikti ya. Sonuna mı geldik?
Baba şu videoyu izlesene Allah aşkına, çok komik, sabahtan beri.
Ver bakayım.
Bu tabaklar konur mu misafir oğlum? Başka tabak mı var anne?
Ha, doğru. Anne bir de sen baksana. Ver bakayım.
Var anne.
E, bitti bu. E bu kadar.
Şu an gülmeye çalışıyorum Allah.
Şey oku ya, Elham'ı oku.
Dur be.
Beyefendi, neden terörist olduğunuzu anlatır mısınız bize?
Valla biz köyden geliyordum arabayla. Birden birden teröristler önümü kesti, dedi dağa geleceksin, ben dedim gelmiyorum, o dedi geleceksin, biz mecbur kaldım gittim. Biz dağa gittim, keleşi verdi elime, dedi çatışacaksın, ben dedim çatışmıyorum, o dedi çatışacaksın, ben dedim çatışmıyorum, biz mecbur kaldım çatıştım. Valla o tam o esnada bir bomba patladı, gum! Bir parça geldi benim kafama renk. Vallahi ben şoförümü kaybetmişim, biz iki gün şoförümü aradım, ben bulamadım.
Bu, ben bunu eskiden çok gülerdim. Dur.
No, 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 no.
Evet arkadaşlar bitti, başka şey geçelim. Abi en çok şuna güldüm ya. Bu ne abi? Ne komik videolar. Küfür. Bakalım küfürler komik mi?
Uzatma prenses, yalvarır manda.
Bunda beş canı var arkadaşlar.
Yaman acıdım. Buyurun bakın.
Ses yok oldu.
Yok eşeğin siki.
Çin hükümdarının sarayında bu oyunu yaptığımda onun da gözleri böyle fal taşı gibi açılmıştı.
Dört canım kaldı bu.
Sevdin mi okulu?
Amına koyayım okulunla. Okula gittiğinle.
Niye anne?
Arkadaşlar çocuk ne diyor biliyor musunuz? Ben okula gitmek istemiyorum, okulun amına koyayım diyor. Küfür ediyor.
Okumasını da amına indireyim. Okulun da.
Diyor ki okulun amına indireyim diyor. Ne indireceksin? Kepçe mi?
Okuldaki arkadaşlarımın da amına sokayım.
Senin belanı. Abi üç canım kaldı, bu ne? Bak bir de yanında sigara var, zoomlasana. Bak elinin altında sigara var.
Sevdin mi okulu?
Dadal oğlum der nedip netmeli. Sözlerimi birer...
Reklam yapıyorum dayı.
Fakir misin?
Bunu izledik. Bunu izlemedik.
Tavşan kardeş. İki tane yumurta kırdım lan kahvaltı hazır. Ha? Lan ne bu lan? Amına kodumun çocuğu sen. Çık lan dışarı. Amına kodumun çocuğu geliyorum oraya. Çık.
Dur.
Çık lan düş aşağıya. Ay.
Abi iki canım kaldı. Mal.
Hem bak sana yaprak sarma bile getirdim.
Yaprak sarma mı?
Buyur afiyet olsun.
Yaşa Keloğlan.
Al. Boğazın kurumasın, ayran da getirdim.
Ultra eşek mi lan bu? Bir de ya yerken ağzında tutuyor. O çok komik işte.
Ne oldu birdenbire? Yanlış bir şey mi dedim yoksa?
Kimse.
Kimse mi?
Kimse bana bu kadar
Anlamıyorum uzun.
iyi davranmamıştı.
Hem bak.
Buldun mu? Hani?
Ne buldun? Formülü mü buldun? Ver bakayım o kitabı.
Vermem. Benim o.
Ver dedim sana.
Hiç komik değil.
Bakın. Amına koy.
Bu ne oğlum amına?
Aa, sen... Burası çok komik bak.
Sen kimsin lan? Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakan.
Karısını alıp da son kullanma tarihine kadar siktiğimin evladı.
Ay.
Allah senin belanı versin lan.
Arkadaşlar siz, sizin de beş canınız var. Bakalım siz güldünüz mü? Güldüyseniz yoruma yazın.
Bakın.
Bak orada ne diyor biliyor musunuz? Ananızın avradını sikeyim diyor. Orada bir, bir şey diyor mu?
Amına koy.
Güldüm, bir canım kaldı normal.
Bu ne? Gel bir karı çağırıyor seni kapıya. Lan artist yok mu lan bu mahallenin namusu?
Hayırdır birader? Tecavüze mi uğradınız?
Evet. Arkadaşlar hepsine güldüm. Şimdi iki canım var. Bu son arkadaşlar. Ya da beş olsun. Yine, yine beş canımız var. Komik video. Bu ne lan? Dört canım kaldı. Ay! Üç canım kaldı. Ya bak, köpek sıçıyor altına. Şunu silelim, bu ne video. Neyse, komik videolar yazalım yine. Dur, aşırı komik diyelim, aşırı. Şu an canım var benim.
Hano sare pireya, dorgo poro koreya, tengo mele boveya, şurmetane khoreya, lale kurbana khore bi. Hano sare pireya.
Şey oku ya, Elham'ı oku, Elham'ı.
Elhamdülillah
Besmele çek ya.
Aferin sana. Abi her şeye gülüyorum ya, komik.
Basıyorum, herkes hazır mı?
Bunu izlemedik.
Bastım.
İzlediysek aşağı yazın. Sabah izledim abi yazın. İzlemedik bunu.
Basıyorum, herkes hazır mı?
En iyi beş Kılıçdaroğlu.
Bir canım kaldı. Dur, bunu izledik. Burası kebap değil.
Lezzet kebap salonu buyurun.
E, merhaba, sipariş verecektim.
Evet.
Istakoz var mı?
Yok, lahmacun, et şiş, şiş köfte, tavuk şiş ve döner var.
Ee, tamam ben o zaman spagetti rica edeyim.
Lezzet kebap salonu buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Saat kaç?
Bir var.
Teşekkürler.
Lezzet kebap salonu buyurun.
İyi günler, bir şey soracaktım.
Buyurun.
Evet arkadaşlar, güldüm. Ee, yani arkadaşlar güldüm. Siz de güldüyseniz söyleyin bana. Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Bay bay.